Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır açıklamasında 12 kişilik bilim heyetinin oşinografi ve biyoloji, kimya ve atmosfer bilimleri, meteoroloji ve uydu sistemleri odağında toplam 19 bilimsel proje yürüttüğünü belirtti. Sefer kapsamında Kutup Araştırmaları Proje Yarışması'nda birinci olan 3 lise öğrencisinin projelerini Arktik'in zorlu koşullarında test ettiklerini belirten Kacır, genç bilim insanlarının Türkiye'nin kutup bilim araştırmalarına anlamlı katkılar sunduğunu vurguladı. Kacır, seferin uluslararası işbirliklerine katkı sağladığını belirterek, Arjantin, Bulgaristan ve Ekvador'dan bilim insanlarının da dahil olduğu seferle uluslararası işbirliğimizi bir adım daha öteye taşıdık dedi. Seferin Cumhurbaşkanlığı himayelerinde ve TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nün koordinasyonunda gerçekleştiğini belirten Kacır, bir ay süren sefer boyunca Arktik Okyanusu'nda atmosfer, oşinografi, biyolojik çeşitlilik ve çevresel etkileşimlere dair kapsamlı veriler toplandı. Elde edilen verilerin Arktik bölgesinde iklim değişikliği, insan kaynaklı etkiler ve ekosistem dinamikleri üzerindeki sonuçları bilim dünyasına sunulacak ifadelerini kullandı. Kacır açıklamasını şu sözlerle tamamladı. İnsanlığın müreffeh geleceği için bilimsel faaliyetlere katkı sunmaya, ülkemizin kutuplardaki varlığını arttıracak, sözümüzü ve etkimizi güçlü kılacak adımlar atmaya devam edeceğiz.